Yok, iyi.
Doktor olacağım şey.
Doktor mu olacaksın kuşum sen?
Daha bilmiyor mu benim ne oldu anne, ben sana kaç kere söyledim.
Ben sana söyledim doktor olacaksın diye.
Yo, ben istedim.
Ben de istiyordum. Ben zaten biliyorum.
<laughs>
Hasan teşekkürler.
Yaşlanırsanız size bakarım ben.
Size bedavaya bakarım kendim.
Hasan teşekkürler.
Kendim öderim, merak etmeyin.
Yazık.
Yazık.
Ben size şey veririm. Yani parayı veririm.
Bizim eve bir doktor ve bir avukat, bir hakim, savcı lazım.
Ben doktor olacağım.
Tamam.
Esra da hakim olsun.
Esra'nın polis olacakmış. Seni alır götürür.
O zaman bir hakim savcı yapmak.
Vallahi. Sen bir suç
Polis olmasın.
Esra Hanım seni alıp götürür. <laughs>
Savcı falan olsun.
Karar verildi. Cansu'nun tatlı serbest bırakılıyor.
Bence sen ne ol biliyor musun?
Tövbe estağfurullah.
Allah, ben öyle yapardım.
Sen savcı ol. Sen olursun.
Ama anne sen cezaevine girdin yani. Bizim ailemizden bir cezaevine girince biz olamıyoruz.
Hayır, o eskiden.
Hayır, o eskiden Dayın da.
Eskiden de artık öyle
Öyle bir şey yok.
Dayın nasıl olur?
He.
O eskidendi. Artık öyle bir şey yok. Herkes bireysel artık.
Onlar çok eskiden Minnoş.
Ne sülalende biri olsa bile gene oluyordun. Yakından olmaz.
Evet. Sezer. Hani hele gel bir.
Cansu tek kardeş. Yani tek çocuk.
Yayında konuşmayalım anne.
Bak. Siz beni kandırdınız mı Sezer? Gratisten bir şeyler alacağız diye.
Bana şey alır mısın anneciğim, maske? <laughs> Şey, aslanlı maske var ya, aslan istiyorum. Aslan.
Bir sen eksiktin İra. Vallahi.
Ben sizin gibi makyaj istemiyorum. Ben maske istedim.
Kil maskesi al.
Varmış.
O da
Ha. Sezer Özdemir telefonu açmıyor ya. Tamam alacağım dedi. Kandırdı, duygularımla oynadı. Asil teşekkürler.
<clears throat> İra şunu çayını iç. Dikkat et.
Anne sen şeyi de sevmiyordun değil mi?
Hı.
Anne sen Kuzey Yıldız'daki yıldızsın ya.
Diyorsun.
Şey neydi orada bir de Kuzey var. Kuzey böyle hüptürerek içiyor çayı. Sen de sevmiyorsun değil mi?
Öyle mi içmeyi düşünüyorsun çayı şu an? İç de göreyim.
Yeri yapıyor daha filmlerde biliyorum.
Ya Sinan'a sakın güvenme İra. Bak değişik değişik hareketler yapma.
Normal ki o.
İyi. Kızlar güzel bir şey atın bana. Hangi gözüm? Bilmiyorum ki. Bunları beklerken uykum geldi. Bütün hevesimi kaçırdılar. 10 saattir hazırlanamadılar.
Bir de sana diyorlar hazırlanma böyle.
Kız Buse.
Biz gidiyoruz, siz evde kalın.
Git bak bakayım ne yapıyorlar.
Ya onlar fondöteni daha yeni ya.
Yok artık.
Onlar.
Dilay teşekkürler. Esila ile Buse'yi bekliyoruz arkadaşlar. Tuğçe teşekkürler.
Biri makyaj yapıyor, biri saçını tarıyor.
Hangisi makyaj yapıyor, hangisi saçını tarıyor?
Bu sana makyaj yapıyor. Esra Hanım makyajını bitirmiş, saçını tarıyor şimdi. Benim makyaj derdim de yok.
Ceha.
Çok güzelim çünkü ben.
Ohoho. Kaşa bak sen.
Bak kapak yap.
Doğru.
Kapak yap doğru.
He?
Aferin kızıma.
Ben zaten güzelim dedim kızım.
Anne senin yüzünde hiç sivilce yok ya. Ben bir tane sivilce çıkınca ağlıyorum. Burada çıktı ya.
Yo. Maşallah de kız. Sonra yarın öbür gün sivilce mivilce çıkar yüzümde.
Ben sana çektiğim için. Beni çöpten bulmuşsun anne, öyle diyor.
Diyorsun.
Esila abla.
Kim çöpten bulmuş?
Aa, o yüzden sabah
Esila abla.
Esila da mı başladı?
suratı asıktı.
Ciddiye almış ha.
Aa,
Kız ne çöpten bulacağım?
Hayır ondan değil.
evet sabah o yüzden suratı asıktı değil mi?
Hayır sen yok yerinde yapıyor şey diyor. Çöpten bulduk diyor. Ben dedim ki sen 3 yaşındayken annem seni çöp attırmaya mı gidiyor dedim.
Tövbe estağfurullah.
Ben çok çirkinmişim. Küçükken annem de kıyamamış. Sen de kıyamamışsın, almışsın beni.
Tüh yarabbim. Ha, sabah o yüzden sen suratını asıktı.
Rimelim kurudu, bunlar hala hazırlanmadı ya.
Kızlar gözümün şurası acıyor ya.
E sen saçın yayında bitmeseydi şimdi sen de uzun sürerdi.
Yok, örgü yaptı. 5 dakika sürmedi.
Örgü yaptı.
Ben saçımı evde yapmıyorum ki. Kuaförde yapıyorum. Yapmayı bilmiyorum ki. Keşke bilsem örgü yapmayı. Sürekli örerdim.
Benim annem saçım uzun. Ben örmeyi biliyorum ama iki böyle örebilirim ama balık sırtı örememişti.
Ya rimel çok güzel kızlar. Benim kirpiklerim kurumuş. Normal örgüyü biliyorum kızlar, Sinan'ın bildiği. Balık sırtı bilmiyorum. Ahmet teşekkürler. Esila. Akşam oldu annem.
Benim saçım neyse yapmayacağım ben saçımı öyle.
Git seninkini de yapsınlar kalk.
Bir iki dakika yaptım ha.
Benim saçım kuru. İstediğiniz okşarım bana gel.
Rimel Maybelline miydi? O teleskopik mi ne? Ondan biri.
Toka aldın mı?
Aldı benim makyaj çantamın içinde.
Annemin makyaj çantasının içindeymiş.
Hira tokalarımı dağıtma tamam mı?
Aa, bana aldı değil mi?
Sana almadı, bana aldı.
Bana aldı.
Eylül teşekkürler.
Ya bir tanesi benim.
Ya hayır. Sen kaybediyorsun.
Hayır.
Hira.
Efendim tamam.
Memoş ne yapıyorsun kuşum?
Mavi takar mısın?
Lensim Labella. Özdemir Eskişehir'e gidiyor yazmışlar. Eskişehir'e mi gidiyor?
<clears throat> Bilmiyorum ki.
He he. Şey onu otel ayırtmış. Onun yanına gidiyormuş.
Kim?
Şu adı batasıcı.
Kim ya?
Mehmet Mutlu var ya.
Ne alaka ya?
Aa ben de öyle bir şey gördüm evet.
Evet.
O yeni miymiş? Tıraş olmaya geliyor dedi.
Yeniymiş, evet. Evet, otel ayırtmış. Hatta Sezer dedi. Bir de bayan arkadaşım var değil mi dedi.
Allah Allah.
Ona göre otel ayırttım size dedi. Buse de gördüm.
Yok ya, gitmemiştir ama bence.
Bilmiyorum, öyle atmış.
Telefon versene aşkım bana.
Bak gelecek dedi otel ayırttım dedi.
Uğur teşekkürler. Sıkıldıysan çık kardeşim, ne yapayım? Sıkıldıysan. Uğur teşekkürler. Az daha mı sürseydim ya? Esila, makyaj çantamı getirsene bana annem. Fadime teşekkürler. Kirpiğimi düzelteyim.
Ne?
Makyaj çantamı getirsene bana. Teleskopik aynen. Fadime teşekkür ederim.
Bu ajansa nasıl yanık yanık yorumlar atmışlar.
Allah Allah. Bizim denemelerimizi atmışlar, <laughs> gördün mü? Nurgül teşekkürler. Uğur teşekkürler. Aşkım bunlar yatmak saati.
Sinan vazelin var mı?
Hı?
Sen var dedim vazelin.
Yok galiba gülüm ya. Alırız.
Tamam gece süreceğim. Nurgül teşekkürler. Hı. Biraz daha iyi oldu. Islak dur.
Arkadaşlar sabitlediğim ajans hesabımızı takip eder misiniz? 8000 olmuş, 10K yapalım. Yayın açılabilsin de. Ajans açınca yayın açarız oradan.
Kızlar ajans hesabını takip etsenize kuşum.
Hani 13.000 kişi takip etseniz arkadaşlar.
Hı?
<clears throat> Takip etmiyorlar.
Kızlar takip edin. Hı.
Hazırlarmış çok şükür. Elhamdülillah. Elhamdülillah. 10K yapın da hadi gidelim. 10K yapın da arkadaşlar.
Bu bir şeyim aşkım.
10K yapın 10K. Şu hesabı takip edin.
Çok güzel olmuş.
Vay vay.
Uğur teşekkürler.
Vay, vay. Bir de mavi tokat atmış. Uyumlu şeydi.
Kapı açık.
Bunun üstüne ne giyiyorum ya?
Ay şey bakmayı unuttum.
Kızlar burayı takip edin bak. Ajansı bu bizim ajansımız Sincan. Takip edin kuzucuklarım. Ya 13-14 bin kişi var, takip etsenize kızlar. Erkekler de takip edebilir. Ben kızlar diyorum, siz bana bakmayın. Ağız alışkanlığı kuşum.
Anne hangi ayakkabı giyeceğiz?
Pembeyi.
Ben beyazı giyeceğim.
Tamam.
Tamam, takip edin. Takip ederseniz sizi de götürürüm. Takip edin hesabı. Şunu yanımıza alacağız. Arabaya koyacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben acayip bir şekilde üşüyorum.
Giyecekti, olmadı.
Hı? Ay çok güzel olmuş böyle. Acayip bir şekilde üşüyorum. Niye böyle üşüyorum ben?
Hayır, hayır.
Allah.
Ya ama giymiyor değil mi? O çok
Ben böyle
İyi mi öyle? Oldu abi. Düğme mi? İyi mi?
Böyle mi gidiliyor?
İyi mi?
Evet. İğrenç hatta. Hı hı. Böyle
İpegim abla kuşu kırmızı kalp.
Efendim ablam. Ay Memoş. Ne yapayım, dışarı çıkıyor, sen ne yapıyorsun? Aramadım ki daha, onu ayarlayayım da öyle git. Tamam ama sen bana bir gün önce haber vereceksin, ben de çocuğu arayayım. Hı hı. Tamam, arayayım bugün o zaman. Tamam, bugün arayayım, yarın ayarlasın. Bu koluma dövme yaptıracaktım da bu kesik olan ama çok acıyor, yaptıramam, daha iyileşmedi, içi yara herhalde daha. Yo, sen beni bekleme. Tamam. İyi, tamam. Tamam kuşum.
Biliyorum abi, bana da geldi.
Ha, paşanın yemeğini falan ver ha Mehmet. Elektrik mi yok? Niye? Ha. Bir de Mehmet. O doğalgazları kurban olayım, hepsini bir kıs ya. Normal yansın yani. Tamam.
Ben bunun altına ne giyeceğim?
Ben açmadım.
Sana ne giyiyorum?
Olduğu gibi açıldı.
Ben de.
Beyaz ya da siyah giyiyorsun. Bence
Spor mu?
İyi, tamam.
Ama şey de giyiyorum.
Bilmiyorum ki, bakacağım. Sinan sorayım da, Sinan bu şeyleri falan, sağlık raporunu falan alıyor ya nikah için.
Hayır, hayır, hayır.
Orada olacak yani nikah.
Senle İpek şahitsiniz işte. Evet. <laughs> Tamam mı? Tamam, elbiselerinizi hazırlayın. Takım elbise giyeceğim. Ne giyeceğim Mehmet? Yok, Adidas giyeceğim.